Herkese merhaba, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Bugün Lenz yasası ve onun akrabaları ile ilgili olarak bir tanışma olacak. Ama önce çok işimize yaradığı için manyetik akı yani başlığıyla bir giriş yapalım istedim. Şimdi manyetik akı ne demek? Daha doğrusu akı ne demek? Akı arkadaşlar belirli bir yüzeyden dik olarak geçen çizgi sayısı demektir. Mesela siz optikle uğraşıyorsanız belirli bir yüzeyden dik olarak geçen ışık ışını sayısı diyorsanız eğer o ışık akısı olur. Yine aynı şekilde belirli bir yüzeyden dik olarak geçen elektrik alan çizgisi sayısı olursa o zaman elektriksel akı olur. Ya da buradaki gibi belirli bir yüzeyden dik olarak geçen manyetik alan çizgisi sayısı olduğu zaman da biz buna manyetik akı diyoruz ve bu arkadaşla ifade ediyoruz. Bunu biz fi diye okuyoruz arkadaşım. Böyle fi diye. Şimdi nedir bu? Zaten dik olarak dedik ya. Bakın B ile A'yı çarparak bu yüzeyden toplamda ne kadar akı, ne kadar çizgi sayısı geçtiğini de bulabiliyoruz. Ve burada yine kuralımız B ile A birbirine dik olacak. Fi'yi yani manyetik akının birimi olaraktan bu havalıdır, yenidir. Weber'le ifade ediyoruz. VB diye de gösteriliyor. Hani şöyle bir şey de yapılırsa şaşırmayalım. VB diye gösteriliyor. Şöyle yani o da olur. Bu metrekare, o zaman B'nin birimi de Weber bölü metrekare şeklinde ifade edilir. Ben burada 3 boyutlu çizmeye çalıştım. Muhteşem olmadı tabi de. Hani o yüzeyden dik olarak geçtiğini vurgulamaya çalıştım. Çoğu zaman ama kitaplarda böyle değil. Bu şekilde geliyor. Böyle manyetik alan çizgilerini yana doğru gösteriyorlar böyle. Bir güzel yana doğru gösteriyorlar. Ondan sonra da burada aslında hani şöyle çaprazdan baktığımız için 3 boyutunu gördüğümüz o çerçeveyi, içi boş olan çerçeveyi yandan baktığınız zaman hani kitabınıza yandan bakmak gibidir. Çizgi gibi görürsünüz. Biraz da döndüğünü düşünürseniz hani dönerse ne olur gibisinden baktığımızda manyetik akı şöyle ifade ediyoruz. Hani ben demiştim ya B ile A dik olacak diye. Siz de o zaman bu alanın manyetik alan çizgilerine dik olan kısmını alırsınız. Şurada alanın en altından geçen manyetik alan çizgisi sayısını hayal edin. Burada da üstten geçeni hayal edin. Buraya dik olan şu morla belirttiğim A üssüdür. Peki bunu nasıl bulacağız? Burada biraz böyle havalı olsun istedim. Böyle hani tam kuralına uygun olsun istedim. Bu üniversite düzeyinde bir gösterim oluyor. İşte bunları gereksiz buluyorum. Önemli olan A üssünü bulmak. Nasıl buluyorsan bul, değil mi? Yani gerek yok bu şekilde boğmaya aslında. Şimdi burada yüzey normalini çizdim arkadaşlar. Yüzey normali yüzeye 90 derece yapan çizgi demek. Şuradan bunu uzattığım zaman burada alfa açısı yapsın dedim. Ondan sonra burada yöndeş açıdır dedim, alfa dedim. Ondan sonra normal yüzeye 90 derece olduğu için beta'yı salladım.
İç ters geçtim, beta dedim. Burada da dik üçgen olduğu için şu köşe alfa olur. O zaman senin aradığın A üssü komşu açıda olduğu için kosinüslü olur. Sen buradan verirsin, sinüslü olur. Fark etmez. İlk önce B çarpı A üssü dedim. Sonra da A üssü yerine dediğim gibi komşu kenarım olduğu için A çarpı kosinüs alfa diye yazdım. Manyetik akı arkadaşlar bizim çok kullandığımız bir kavram. Onun için de mutlaka önceden verilmesi gerekiyor. Belirli bir yüzeyden dik olarak geçen çizgi sayısı ama manyetik alan çizgisi sayısı. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Şimdi evet, manyetik akı değişimi EMK yaratır. Yani biz bu çubuğu bu tarafa doğru çektiğimiz zaman öğrendik bunu. Bir önceki videomuzda var. Bavulla, yani şu çubuğun hareket ettirilmesiyle, yani uçlarında artıları ve eksileri gördük. Devrede bir akım dolaştığını hani anladık, öğrendik. Şimdi benim bugün burada yapmak istediğim şey biraz daha farklı. Şunun formatını değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu çubuğu diyelim ki bu tarafa doğru V hızıyla çekiyorum ya. Delta T sürede delta X kadar ona yani sonuçta yol aldırmış olayım. Bakalım bu E nasıl olacak o zaman. Böyle yazdım. Şimdi peki gittiğimiz yolu V'yi hani X eşittir VT'den yapmaya kalksak şöyle X eşittir VT'den ne kadar yol gidiyorsun? Delta X. Hangi hızla gidiyorsun? V ile. Ne kadar sürede gittin? Delta T ile gittin. Şöyle bir şey. Buradan hızlı çekebilirim. V eşittir bildiğimiz delta X bölü delta T diye ifade edilebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yazayım ben buraya. Delta X bölü delta T diye. Şimdi sonrasında da böyle L var. Ne olacak burada? Şimdi şuna bakalım. Şuna bakalım. Şu çok ilginç oldu. Delta X ile L'ye bakalım. Bu hangi alan biliyor musunuz? Şuraya bakarsak eğer, şuraya bakarsak delta X şu boyut, L de bu boyut ya. Şurada sizin yani süpürdüğünüz, üzerinden geçip gittiğiniz delta T sürede taradığınız alandır bu. Ben buraya şu taradığım alana, yani şu arkadaşıma, şuna şöyle topluca bir daha gösteriyorum. Şuna delta A diyeceğim. Delta A dersem ne oldu peki şimdi burada? EMK'yı coşturmaya devam ediyorum. B çarpı efendim delta A olacak bölü delta T duruyor. Şimdi buraya dikkat edin. Burada yine bir numara var. Şurası. Şuraya odaklanıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Şimdi bizim fi dediğimiz kardeşimiz B çarpı A'ydı dik olduğu durumlarda. Eğer sen alandaki değişimi ifade edersen B çarpı delta yani A dersen o zaman burası da akıdaki değişiklik olur. Mis gibi hani böyle ben burada manyetik akıdaki değişikliği buldum dersin. O zaman bizim olayımızda EMK'mızda Delta phi bölü, şöyle yazalım, delta phi bölü delta t'ye evet gidiyor. Daha önceki videoda da hani kendisini oluşturan nedene karşı koyar demiştim. Yani bunu anlatmak için de bu terimin önüne eksi koyuyoruz. Bu önemlidir arkadaşlar. Siz bir değişiklik yaptığınız zaman sistem bunu engellemeye gayret eder. Elinden geldiğince engellemeye gayret eder. Ha, başarır başarmaz ayrı mesele de. Yani bu eksi nereden geldi diyenler için kendisini oluşturan nedene karşı koyar dedik. O zaman şöyle bir şey anladık biz buradan. EMK dediğimiz, yani indüksiyon EMK'sı dediğimiz kavram manyetik akı değişimine bakıyormuş. Bu önemli. Manyetik akı değişirse EMK olur. O zaman EMK olursa da akım olur. Bu çok önemli, çok değerli. Şöyle bir şey. Bundan sonrasında hep bunu kullanacağız. Bakın tekrar söylüyorum. Manyetik akı varsa tabii ki de zamana bağlı değişimi de önemli. Bunu az sürede yapmak, çok sürede yapmak yine EMK'da fark ediyor. Ama sonuçta EMK, yani özür dilerim, manyetik akı değişimi varsa EMK var. EMK varsa indüksiyon akımı var. Yani böyle de bir şey var. Bunun birimi neydi? Metre, biraz önce yazdık. Weber'di. Evet, burası neydi? Saniyeydi. O zaman burası volt dediğimiz kardeşimiz Weber bölü yani saniye ile de ifade edilebiliyormuş. Bu güzel. Yani bu çubuğu hangi hızla çektiğinizde önemli. Yani o delta T önemli. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bu ünlü şahane evet yere geldik. Burada neler olacak şimdi? Burada neler olacak? Şöyle ifade edelim. Bakın. Şimdi buradan içeriye girdiğimiz zaman, buradan içeriye girmeye başladığımız zaman bizim manyetik alanla buluştuğumuz yer, yani şurası giderek artıyor. Bakın. Şimdi buraya baktığınız zaman manyetik akının ne olduğuna bir bakalım. Manyetik akı tabii ki de manyetik alan hangi yöndeyse o şekilde olacak. Yani bizim burada manyetik akımız, manyetik akı dediğimiz kardeşimiz çarpı şeklinde, yönü böyle içeriye doğru ve içeriye doğru girdikçe belli bir sabit hızla, bakın 3 tane şekil var ya, bunlar 3 ayrı cisim değil. Yani birinci durumu biraz sonra tamamen içerideyiz, biraz sonra çıkıyoruz. Yani aynı çerçevenin 3 farklı durumu, içi boş, tel böyle kıvrılmış, yani birbirine bağlanmış tel çerçeve böyle. Bu giderek artıyor şimdi. Biz buradan itibaren Lenz yasasına çaktırmadan yani giriş yapıyoruz. Burada bu artış gösteriyorsa ne olacak peki? İşte burada Lenz yasası denen olay işte bu. Burada manyetik akıda bir değişiklik oluyorsa bu çerçeve bunu engellemenin yolunu arayacak. Elinden geliyorsa hani başaracak. Başaramıyor ama onu da baştan söyleyelim. Başaramıyor yani. Kimse kusura bakmasın. Ne olacak peki? Bu artışa engel olmaya çalışacak. Bunu nasıl yapacak? Yani bu çarpı şeklindeki manyetik akı artıyor ya, bunu azaltmak için ters yönde bir şeyler yapması lazım.
Böyle bir şeyler yapması lazım. Bunu da çerçeve diye şöyle gösteriyorum. B çerçeve olarak gösteriyorum. Çerçevenin kendisi bu yönde manyetik alan yaratarak bu artışa engel olmaya çalışacak. O zaman da böyle bir hani manyetik alan yapmak için şöyle bir, evet değil mi, akımın olması lazım. İşte biz buna bu çerçeve üzerinde oluşan indüksiyon akımı diyoruz. Bu indüksiyon akımının yönü olmuş oluyor. Saat yönünün tersine. Şimdi burada aklına şu gelen olabilir. Ya hocam işte bavul yapıyorduk ya, şuradan hemen bavulu yapsak, burası artı olsa, burası eksi olsa, şöyle devre üzerinden akım gittiğini göstersek daha kolay değil mi? Haklısınız, kolay ama her zaman karşınıza dikdörtgen çerçeve gelmez. Kolay ifade edebileceğiniz durumlar gelmez. Onun için bizim şunu anlamamız gerekiyor. Manyetik akıda değişiklik varsa o zaman indüksiyon akımı var. Ben hatta bunu buraya bir daha yazacağım. Delta phi bölü delta phi bölü delta t söz konusuysa o zaman siz EMK var dersiniz. O zaman da akım var dersiniz. Bunu unutmayın. Burada da yani değişti işte. İçeriye girerken ne oldu? Arttı. Sen de onu azaltmaya çalıştın. Onun için de böyle yaptık. Şimdi buraya bakalım. Burada maşallah yani tamamen bütün alan içeride. Manyetik akı dediğimiz kardeşimiz maksimum durumda. Maksimum durumda ama kötü haber var. Delta phi yok. Herhangi bir şekilde değişiklik yok. Değişiklik yok. Yani bunun maksimum olması iyi bir şey değil. Biz değişimi istemiyoruz. Değişime karşıyız. Yani artarsa azaltmaya çalışırız. Bunun için ne gerekiyorsa yaparız. Azalıyorsa artırmaya çalışırız. Yine bunun için ne gerekiyorsa yaparız. Ama değişim yok dersen o zaman bizden EMK yok. Dolayısıyla da akım yok. Yapacak bir şey yok burada. Şimdi gelelim bu tarafa, dışarıya çıkma olayına. Bakın burada alan artık dışarıya çıktığımız için azalmaya başlamış. Şuraya bakıyorum ben. Bizim bildiğimiz fi, yani içeriye doğru olan fi azalmaya başlamış. Ha bak şimdi ne oldu? Şimdi bu içeriye doğru olan azalmaya başlarsa buna engel olmak demek, hani azalmaya engel olmak demek, ona destek çıkmak demektir. Onu artırmaya çalışmak demektir. Adam giderek yok oluyor. Sen de onun yok olmasına engel oluyorsun. O zaman destek çıkacaksan böyle çarpıyla geleceksin. Böyle bir manyetik alan yaratmak durumunda kalacaksın. O zaman bunu da böyle yapıyorsan, içeriye doğru manyetik alan yapacaksan saat yönünde çerçeve üzerinde bir akım yapman lazım. O zaman da şu tarafa doğru böyle bir indüksiyon akımı olacak. Evet, böyle bir şeyler oldu. Şimdi bunu da böyle güzelinden yazdık. Yine burada bakın ne oldu? Delta phi olduğu için, delta phi bölü delta t diyelim, bir değişim olduğu için o zaman EMK oldu. O zaman da akım oldu. Hiç sıkıntımız yok burada. Güzel oldu bu. Şahane oldu. Şimdi benim bu düzgün bir çerçeveydi. Tabii dikdörtgen bir çerçeveydi. İçeriye de sabit hızla girdiğimiz için, şöyle bir yerde göstereyim. Manyetik akım güzel bir şekilde arttı.
Ondan sonra bir güzel arttı içeriye tamamen girene kadar. Bu affedersin yani kıçımızı buradan içeriye yani soktuğumuz andan itibaren artık manyetik akı maksimumdur. Ta bunun burası buraya gelene kadar herhangi bir şekilde sıkıntı olmadan değil mi? Şöyle yapalım. Evet, burada da şöyle olacak. Sonra da dışarıya çıkarken de azalacak böyle manyetik akımız. Yani bu zamanlar tabii önemli değil şu anda. Neden? Bunun boyutunu bilmiyorum, hızını bilmiyorum. Kaç saniyede girdiğini de bilmek zorunda değilim. Evet, buna bağlı olarak peki, buna bağlı olarak EMK'yı nasıl yazacağız? Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Yani EMK'yı yazarken kendisini oluşturan nedene karşı koyar demiştik ya. Şöyle yapmıştık ya. Şunun önündeki eksiği unutmayın. Sizin artmanız adama görev olarak sizi yok etmek adına ortaya çıkmak, sizi azaltmaya çalışmak adına ortaya çıkmak olacaktır. Sen artıyorsan seni yani ezmek için, yok etmek için yani şansını deneyecek, ters tarafa doğru çalışacak. Sende herhangi bir değişiklik olmadığı zaman o yazık yavrum herhangi bir sıkıntısı yok, sıfır olacak. Sen azalmaya kalkınca da o zaman yine bu defa seni destekleyecek şekilde bir şeyler yapmaya çalışacak tabii ki de. Aynı E olacak. Çünkü aynı çerçeve, aynı hız, hiçbir sıkıntımız yok. Yani bu şekilde grafikleri de sorabiliyorlar. Olayın ruhunda yatan yani temel hani bu. Manyetik akıda değişiklik olursa EMK olur. Yani bu EMK da işte kendisini oluşturan nedene karşı koyacak şekilde, yok olmaya engel olacak şekilde. Ama şansını deniyor. Kimsenin bir şey başardığı yok. Devam edelim bakalım. Şimdi şöyle geçen senenin de arkadaşlarınızın söylediği kadar yani sorusuna benzeyen bir şey yapalım istedim ben burada. Şimdi yeri sabit olan, üzerinden akım geçen bir tane tel var. Burada neyi soruyorsunuz? İşte diyecek olursanız indüksiyon akımının hani yönünü soruyoruz. Nedir ne değildir, değerini soruyoruz. Hani azalır mı artar mı? O son kısmı biraz zor olacak yalnız. Şimdi baktığımız zaman şimdi ben bunun D kadar uzağındayım ya. Şimdi burada içeride bir güzel bir manyetik alan var. Şöyle bir şey yapalım. İçeriye doğru bir manyetik alan var. Ne kadar olsun mesela? İşte B kadar olsun. Sen burada bunun uzaklığını iki katına çıkardığın zaman bunun içinden geçen manyetik alan olur sana B bölü 2. 3 katına çıkardığın zaman olur sana B bölü 3. Neye göre yazıyorum arkadaşlar? B eşittir telin yaptığı manyetik alana K 2 I bölü D. Siz bu D'yi arttırdıkça manyetik alan ne olacaktır? Azalacaktır. Burada bu tel kaynak. Bu ise etkilenen, yani indüklenen. Biz buradaki indüksiyon akımını merak ediyoruz. Ona göre takılıyoruz. Peki bu böyle gitti ya. Ben burada rasyonel sayı olayını sevmedim tabii yani gene. Bunların en küçük ortak katı 6'dır. Şuradaki olaya ben 2b diyeyim en iyisi. Buradaki olaya 3b diyeyim.
Buradaki olaya da evet 6B diyeyim. Şimdi çerçevenin de kendine göre bir alanı var ya, bunu çok detaylı işliyorum. Aslında çok kolay çözerdim bunu ama burada bir şey göstermek istediğim için böylesine bir inceleme yaptım. Manyetik akıya bakalım şimdi. Manyetik akı neydi? Manyetik akıyı yazmaya kalktığın zaman B çarpı A diyordun değil mi? Alanla çarpacağım. Alan kimin alanı? Şu halkanın alanı. O zaman buradaki akı 6 fi. Değil mi? Buradaki akı 6 fi. Buradaki akı 3 fi. Bakın giderek azalıyor. Buradaki akı 2 fi. Sen uzaklaştıkça bu vatandaşın içinden geçen manyetik alan çizgisi sayısı azalmaya başladı. O zaman çerçeve bunu ister mi? Hayır. Kesinlikle istemez. Kesinlikle istemez. Ve bunun için de elinden geleni yapar. İçeriye doğru olan, hatta bunu şöyle yapalım mı ya? Biz bunu niye yazmadık? İçeriye doğru olan manyetik alan, içeriye doğru olan manyetik alan, içeriye doğru olan manyetik alan. Akılarım da aynı şekilde. Bu akılar da içeriye doğru. Onları hep vurgulayalım. İçeriye doğru olan manyetik akı giderek azalıyor. Ben de buna engel olacağım. Şimdi azalma varsa, içeriye doğru olan manyetik akıda azalma varsa sen bunu artırmaya çalışırsın. Güzel. Artırmaya çalışırsın. O zaman içeriye doğru bir şey yaparsın sen de yani. Şöyle bir şey yaparsın madem azalma var. O zaman B halka diyeyim ben buna. B halka içeriye doğru olacak. Tekrar ediyorum, manyetik akı içeriye doğruydu ve uzaklaştıkça, bu halka uzaklaştıkça azalıyordu. O zaman ben de içeriye doğru yapacağım. O zaman saat yönünde bir durumlar olacak. Evet. Bunu işte o zaman ne yapmalıyız? Şöyle göstermeliyiz. Ok yönünde bir indüksiyon akımı olacak. Şöyle indüksiyon akımı. Şimdi buranın hepsinde zaten bu var. Bak giderek davranış belli. Yani şu tarafa doğru gittikçe, yani şu tarafa doğru gittikçe olan nedir? Yani olan bize oluyor. Bakın şuradan şöyle gittikçe senin çarpı şeklindeki manyetik alanın azalıyor. Dolayısıyla çarpı şeklindeki manyetik akın azalıyor. O zaman ben de buna engel olmaya çalışıyorum. Bu azalmaya dur demeye çalışıyorum ve senin bu azalmanı, bu olayda ezilmeni istemediğim için sana destek çıkıyorum. O azalmaya engel olmak demek artırmaya çalışmak demektir. Ben de ona engel olmaya çalışıyorum. Peki durum ne burada? Durum şu. Yani burada asıl önemli olan konuşmamız gereken şeye geldik. Buradan buraya baktığınız zaman dikkat edin şimdi delta phi'ye bakın. Bu sabit hızla gidiyor ya, bu çok önemli. Delta phi'ye bakın şimdi. Baktığımız zaman azalma 3 phi şeklinde değil mi? Ama buradan buraya bakın delta phi'ye. Evet. O zaman da eksi phi şeklinde. Neden bunu vurguladım? Şimdi sen sabit hızla gidiyorsan şuradan şuraya gitmen delta t sürede oluyorsa buradan buraya gitmen de delta t sürede olur. Biz bunları niye d verdik? Sabit hızla gittiğinde aynı yolları aynı sürede alsın diye. Şimdi gelelim akımın şiddetine. Gelelim akımın şiddetine. Çok havalı bir kısma geldik galiba. Şimdi sen EMK'yı demiştin ki eksi delta phi bölü işte delta phi bölü delta t.
Peki bu delta T kısmı aynı. Ama gidiyor bakıyorsun ilk aralıkta 3 azalırken ikinci aralıkta 1 azalmış. O zaman galiba bu değişim giderek düşüyor bak. İlk T'de 3 azalırken ikinci yani T'de 1 azalmış. Bu düşüyor, bu düşüyor. O zaman senin EMK dediğin zımbırtı azalırsa o zaman indüksiyon akımı dediğin, değil mi, olay da kesinlikle azalır. Şimdi biz bunun yönünü bulduk. Burada bana ne soruyorlar hocam derseniz, yani çok zor sorudan, ilk örnekten zor sorudan başladım. Yani burada sadece indüksiyon akımının yönünü bulmakla kalmadık arkadaşlar. Yani burada herkese sesleniyorum. Bu biraz yüksek ayar olmuş olabilir. Yani bunu mezuniyet durumundaki öğretmen adayı arkadaşlarıma ya da meslektaşlarıma ben bunu bu şekilde veriyorum. Yani siz de bilin istedim. Yani bu sabit hızla gidişten dolayı manyetik akıdaki değişimi ifade edersem akımın zamanla nasıl değiştiğini de bulurum. Yani sadece saat yönünde indüksiyon akımı oluşur demekle değil. Yani bu akım sabit kalmıyor arkadaşlar. Bakın uzaklık değiştikçe manyetik akıdaki değişiklik de ortada. Evet. Şimdi klasik bir soru. Evet, klasik bir soru. Her kitapta yer alan bir arkadaşımız. Evet, bir selenoid var. Selenoidin yanına manyetik alan kaynağı olarak mıknatıs yaklaştırırsanız ne olur? Uzaklaştırırsanız ne olur? Yani buna karşı çıkan selenoid bobin ne yapar? Şimdi bu vatandaşın manyetik alan çizgileri tabii ki de N'den çıkacak şekildedir. Şu anda manyetik alan böyledir. B'yi böyle gösteriyoruz. Sen şimdi bunun yanına doğru gelmeye başladığın zaman bu manyetik alan çizgileri tabii ki de bobini rahatsız edecek. Bobin de buna hayır diyecek. Nasıl yapacak bunu? İşte şöyle yapacak. Sana karşı bir tepki oluşturacak. Şöyle bir şey yapacak. Hemen sana cevap verir. Hemen. Ha, bunu başarır, başaramaz orada değiliz. Tabii ki de başaramaz. Engellemeye çalışır falan mantığıyla düşünmeyin. Şöyle bir B bobin diye şöyle gösterelim. Bobin bu üzerine üzerine gelen artışı istemeyeceği için tepki olarak ters yönde bir manyetik alan yaratır şu tarafa doğru. Bunun yaratılması için de önden arkaya doğru dolaşan bir akımın olması gerekli. O zaman da ne yapıyoruz işte? Şöyle bir akım var diyoruz. Burada indüksiyon akımımız şu şekilde oldu. Bu sarımların üzerinde de böyle gösterilebilir. Buradan da böyle çıkar indüksiyon akımı. Bazen bunu böyle istedikleri gibi genelde direnç üzerinde olur. Direnç üzerinden şu şekilde şu yönde bir indüksiyon akımı geçer. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunun akrabası hani geldik yani gidersek ne olur gibisinden. Şimdi şöyle göstermiştik ya biz. Hani şöyle bir manyetik alan vardı ya. Sen şimdi uzaklaştığın zaman bu tabii ki de manyetik alanın etkisi azalıyor. Yani B azalıyor, işte akı azalıyor, değil mi? Böyle uzaklaşıyorsun, sen gidiyorsun.
Adam bunu da istemiyor işte. Yani dedim ya, değişime karşı. Şimdi var olan bir iyi kötü manyetik alan vardı, manyetik akı vardı. Sen buradan gitmeye kalkarsan tabii ki de ne yapacak? Yani azaldığında bobin bunu istemeyecek. Bu tarafa, yani sağa doğru olan, var olan o manyetik alanı korumaya çalışacak. O zaman kendisi şu tarafa doğru bir manyetik alan yaratır. Şöyle bir şey yaratır. O azalmaya engel olmaya çalışmak demek, ona destek çıkmak demektir. B bobin de şu şekilde olur. Şöyle bir şey yaptık. B bobin de böyle olur. Senin bu şekilde bir manyetik alan yaratabilmen için de arkadan öne doğru gelen bir şey olması lazım. Arkadan öne doğru, evet, böyle bir manyetik alan çıkarmak için başka şansın yok. O zaman buradan indüksiyon akımı gelecek. Evet. Buradan da indüksiyon akımı bu şekilde direnç üzerinde sağ tarafa doğru bir indüksiyon akımımız olacak. Aynen bu şekilde ifade ediliyor. Bunlar çok temel örneklerdir. Aslında çaktırmadan deneysel olarak da ortaokulda da bunlar veriliyordu. Ama lise düzeyinde artık hani nedir ne değildir karşınızda. Şimdi arkadaşlar Lenz yasası ve uygulamaları gayet ciddi, yani böyle uzun, detaylı konuşulması gereken, uzun cümle kurulması gereken yerlerdir. Burada bilerek değişik değişik yollarla ifade etmeye çalışıyorum. Onun için de yani bu başlığı bir kez daha bölüyorum. Normalde 10 soru civarında çözerim biliyorsunuz ama bu defa biraz daha bölerek yapacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler.